Bir zamanlar dünyanın tarım devlerinden biri olan ülkemizde insanların hızlı bir şekilde tarımdan koptuğunu görüyoruz. Örneğin Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre iki bin dokuzda takriben bir milyon olan tarım sigortalı çiftçi sayısı iki bin yirmi bir itibariyle takriben beş yüz bine düşmüş. Benzer olarak TEDAV çiftçi sayısının son yılların en düşük seviyesine gerilediğini açıkladı. Çiftçi kayıt sistemine göre ise kayıtlı çiftçi sayısı iki bin on dokuzda iki milyon takriben iken iki bin yirmide bir milyon sekiz yüz bine gerilemiş. Neden mi? Çünkü üreticinin, çiftçinin elde ettiği kazanç sosyal güvenlik primini ödemeye yetmiyor ve dolayısıyla da sigortadan ayrılanların sayısı hızla artıyor. Türkiye'de iki bin yirmi birde sigortalılar yüzde beş artarken tarım kesiminde yüzde on iki bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu durumun en büyük sebebi tabii ki artan, e, girdi maliyetleri. İşçilik, gübre, ilaç gibi. Ama iktidara sorsanız bunun suçlusu pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı. Halbuki Türkiye'de tarımın çöküşü iki binlerle beraber başladı. iki bin ikiden iki bin yirmiye kadar tarım alanlarında yüzde yirmi bir küçülme oldu. Demek ki kök neden dış faktörler değil. Kök neden iktidarın tarım ve hayvancılıkta ithalat politikalarına sarılması, özensiz özelleştirmeler yapması ve tarıma ayrılan bütçenin yeterli olmaması. Bütün dünya pandemi ve savaş sonrası bir dünya gıda krizinden bahsederken ve tarım derken mevcut iktidar hala A V M'ler, inşaatlar ve betonlar peşinde koşuyor. Halbuki pandemi ve mevcut savaş Türkiye için tarım alanında bir fırsat penceresi açmıştı. Bu fırsatı gene kaçırmak üzereyiz. Fakat kimsenin şüphesi olmasın, A K P sonrası dönemde Türkiye yeniden tarım alanında dünya devlerinden biri haline gelecek.